Herkese yeniden merhaba. Bugün sizlerle evde nasıl kuru manikür yapıyorum onu paylaşacağım. Öncelikle bir kağıt havlu seriyorum. Daha sonrasında da tırnaklarımı tek tek törpülüyorum, düzeltiyorum. İstediğim şekli ve boyutu veriyorum. Ben metal bir törpü tercih ettim ama karton veya kağıt bir törpü de tercih edebilirsiniz tabii ki. Daha sonra tırnaklarıma kolonya sıkıyorum ve bir buzdolabı poşetinin içine yeteri kadar nemlendirici koyuyorum. Evde olan bir badem yağım vardı. Biraz daha tırnak etlerim yumuşasın diye badem yağından bir parçacık damlatıyorum içine. Ve elimi bir on on beş dakika boyunca bu poşetin içinde bekletiyorum. Sonrasında da tırnak etlerini itmek için olan çubuklarla tek tek tırnak etlerimi itiyorum. Biliyorsunuz ki yurt dışında, Amerika'da özellikle bu tırnak eti kesme yani manikür işlemi yasaklandı tehlikeli olduğu için. O yüzden ben de şimdi evdeyken madem tırnak etlerimi iterek manikürümü yapmaya çalışıyorum. Bu nemlendiricili poşetin içinde eller beklediğinde çünkü tırnak etlerim bayağı bir yumuşamış oluyor. Çok da rahatlıkla geriye doğru itebiliyorum. Sonra tekrar bir kolonya alıyorum ve tırnaklarımı tek tek siliyorum. Son halini zaten birazdan göreceksiniz. Sol elimi de bitirdikten sonra sıra geliyor ojeye. Ben genellikle french yapmayı tercih ediyorum. Bunun için de üç farklı oje kullanıyorum. Hepsinin numarasını aşağıya bırakırım. İlk olarak tek kat pembe ojeden geçiyorum bütün tırnaklarıma. Daha sonrasında da mat beyaz oje ile tek tek tırnaklarımın uçlarını çiziyorum. Sanırım herkese en zor gelen kısım bu. Zamanla el alışıyor ve bir şekilde çok daha hızlı ve pratik bir şekilde yapabiliyorsunuz. Bu arada benim tırnak yapım ufak olduğu için ve çok uzun olmadıkları için ben genelde ince bir çizgi yapmayı seviyorum. Son olarak da rakı beyazı diye tabir ettiğimiz üç yüz on dokuz numara olması lazım. Bir ince kat daha tırnaklarımın üzerinden geçiyorum. bir iki dakika bekledikten sonra da Benri'nin oje kurutucusuyla tırnaklarımı kurutuyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım faydalı olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.